i don't want it nefis yeni bir tam tam kariyerine doğru gelin gençler. Hatırlayacaksınız önceki videoda. <laughs> Omanemizi sattık. Omanemiz gitti özür diledim. Hepinizden özür diledim herkese özür diledim ama yapacak bir şey yoktu. Çok iyi para teklif ettiler bu arada. Bu arada bu arada bizim stoperimiz Bilal'e de 27 milyon teklif geldi. Çağlar'a teklif götürdüm Çağlar Söyüncü'ye çağlar gelirse Bilal'i satacağız. Yeni transferlerimiz olacak. İşte Ronaldo'muz var. Messi'miz var. Arda güllerimiz var. Daha ne olsunmuştu. Ve az sonra müthiş mücadele başlıyor. E. Ve mücadele başladı. Rakip Apoel ve Champions League. Bakalım Tantan -tan neler yapacak. Transferlere ihtiyacımız var hala. Bonucci'miz gayet iyi oldu bence. Ben sonradan bir memnun oldum. Arda'nın pası şimdi. Tekasito iyi döndü. Verdi pasını şimdi Messi. Ara pası etkili. Ronaldo. Oy. Üstten uçuyor gidiyor. Ronaldo'nun vuruşu. Aldık mı? Ha ne oldu orada sekli top. Crespo. Hangi Crespo? Sastitas. Al Net gol. Dikkat. Dikkat. Kandırdım. Ronaldo. Lan niye? Şey. Gol. <laughs> gol mü değil mi? Gol teknolojisini göster. Ronaldo. İçeri mi düştü dışarı mı düştü göremedim. Gol teknolojisi please. Bana ne gol. Evet gol çizgisi teknolojisi gençler. Gol karar sistemi. İçeri düştü bence gol bu. Bakayım. Yes topun tamamı geçmiş. İşte bu. Ronaldo süüüüü. Nice ayağa bak Onun geri bir kürek geliyor orada herhalde bir tane Ronaldo atıyor Tantan 1-0 öne geçiyor İşte Ronaldo 15. dakikada Attı golünü Champions League'de Aman çok iyi bulut Bulut işte buluta teklif geldi gençler çok iyi bir teklif verdiler Şöyle bir ara Tamam dikkat dikkat Ronaldo Attın önüne Ronaldo Şöyle bir ara pasım var Messi'ye Messi şimdi Vega'ymış pardon Vega attı onu attı onu Hayır ayağıma vurdular hocam refri Hocam refri refri hocam Hadi çocuklar. İndirdi Bonucci, Ferguson şimdi. Verdi Messi. Messi iyi sıyrıldı. Messi tek başına Messi. Messi sıyrıldı. Messi gidiyor. Messi gidiyor. Messi gidemiyor. Faul var orada. Jefte. De. Jefte. De. Ah be. Aldım onu. Dikkatle. İzler miyiz? O ne la? <laughs> Ronaldo. Please Ronaldo. Hadi. Ah be indir indir Güzel kim Arda boy Arda boy Arda gol Son anda köşe vuruşu yine Çok şık bir pas Dikkat Ronaldo Verdi şimdi Tomane Tomane Aklıma el alışkanlığı, dil alışkanlığı. Ah be Tomanem, vah be Seni seviyorum Tomanem. Ronaldo. Baskı. Jefte. Crespo. Bak golü yersek Semih sana yazarım. Aha Ahmet aferin. Verdi pasını. Ak oğlum. Ak oğlum Semih. Ak oğlum Semih. Dikkatli izler miyiz? Allahu Ekber Semih! Hayyy! Eğer gol olsaydı. Geçer mi? Geçti. Geçer mi? Geçti vallahi gidiyor. Sanchez gidiyor. Lan nasıl offside? Ya vallahi sesim kısıldı ya. Nasıl offside hocam ya? Senin çipine tüküreyim. Ya. Ya şu tek artık değiştirin şunu ya. Bitti bitti bitir hocam bitir. Bir olsun bizim olsun. Bir olsun bizim olsun. Semih. senin daha pişmesi lazım. Bitir hocam. Hocam. Hocam refri. Refri hocam ve bitiyor. İşte bu ilk maçımızı alıyoruz. Apo ile karşı 1-0 kazanıyoruz. İşte teknik traktör Hasan Mustan rakibini tebrik ediyor. Tipe bak yalnız ya. <laughs> Çok aykırı bitim. Sıradaki maç Adana Demirspor. Bu arada gençler Danso diye bir stoper var. 40 milyon euro. Bilmiyorum alsak mı almasak mı stoperi ihtiyacımız var. Ee, bir de şeyi satsak mı dur bakalım ona şey yaptım ben. Ee, atadım. Şey atadım. Git, git kendin görüş dedim. Ben dedim meşgul etme dedim. Bonucci bir şey gördüm. Çok güzel bir top. Dikkat. Vega. Hocam. Hocam ayağıma vurdu hocam. Hocam refle hocam. Ya şunları çal hocam ya. Aldım. Kanada doğru uzunca bir top. Kim var orada? Yılmaz var. Yılmaz. Ara pası etkili. Çok güzel pas. Tekasito. O da yaptı ara pasını. Kim var orada? Messi. Angara Messi. Angara Messi. Angara Messi. Angara Messi. Messi. Ay be, bir şey söyleyeceğim ama. Messi'nin vuruşlarında bir şey olmuş. Messi küçük işlem ne oldu sana? Gençler Messi'ye ne olmuş? Bir şey olmuş. Allah Allah. Bu arada gençler analik review olduğumuz ikinci bölümü de büyük ihtimalle yayınlandı ya da yayınlanacak. lütfen takipte kalın. Güzel pas. Sakin. Şık. Fake. Şöyle bir shot. Son anda makamaleteplereyv. Makadamalelereyv. Kanada, Kanada. Çok güzel. Kim var orada? Messi, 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 Messi yalıyor gidiyor direği. Messi'miz bozuk gençler ya. Messi'miz gol atamıyor ya. Ne yapacağız o işi? Messi'nin plaseleri de kötü. Trivela'sı da kötü. Niye öyle? İndir oğlum. Vallahi Messi'ye bir pişman mı olduk? Ne olduk Vega? Öyle pas mı olur? Öyle pas mı olur? Aman aman akmasın. Dikkat edelim. Dikkat edelim ya. Adana Demirspor sıkıntılı. Eyvah eyvah eyvah. Biliyordum ki sordum atamayana atarlar ya. Atamayana atarlar. Tutamadık. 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 Kim o? Nani mi? mı? Kim? Allah'ım ya Rabbim. Peki. Peki başladı. Niyank. Messi. A few moments later. Messi, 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 Messi. Hocam. Messi ne yapıyorsun? Messi top kontrolün nerede senin? Bozuk Messi. Bize bana Çin malı çakma Messi satmışlar gençler ya. Çin malı çakma Messi satmışlar. Bu gerçek Messi olamaz ya. Oho stoperler neredesiniz? Zenelli, Zenelli kanat kanatlar. Klasik FIFA gençler. Bu sene tersten kickoff diye bir şey var. Tersten kickoff yediniz ya. Bir daha yiyorsunuz arkasına. Kopuyor maç bir daha yiyorsunuz. Toplayamıyorsunuz da. Bu maç toplayamayacağız. Niye biliyor musunuz? Şımardık çünkü biz. Verdim. A few later. Güzel pas bence. Bence güzel pas. Çok güzel Messi. Ay! Ah ah. ah, ah. Bu Messi bizim benim Messi'm olamaz. O Messi benim Messi'm değil. O Messi benim Messi'm değil. 4'ü yedik ya. 3'ü yedik. İnanamıyorum. 40 dakikada 3 gol yedim. 40 dakikada 3 gol yedim gençler. Ve yine Messi ile başladı muhabbet. Cık cık. Kendi evimizdeyiz ya. Kendi evimizdeyiz. Şuna bakın döndüremiyorum Messi'yi. Tekasito, Tekasito, bold yaptı. Tekasito, Tekasito, uzun bir top. Kim, Kim orada? Vega, <laughs> at bunu Yeter bak o ben Bak bak al onu, kontrol. Lan o ne ya? Şimdi Arda. Arda yardır Arda. At önüne kat önüne. Gördüm seni. Verdim ara pasını. Kim o Messi? Messi orada geçirtmezler. Geçirttiler valla. Messi koş. Messi'den daha hızlı. nasıl koşabilir o oyuncu ya? Messi'den hızlı. Çok güzel borlum. Messi! O oh, kale direkleri yine oplattın yürekleri. Terbiyesiz kale direkleri. Çok terbiyesizsin kale direkleri. Attın oğlum. Yapmadı bile. Tamam. Çok güzel. Basit gola ihtiyacım var. Basit gol. Kim o? Vega! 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 13 numaralı formasıyla senin için diyor. Şu anda izleyen, like atan herkes için bu gol diyor. İşte bu. Vega diyor ki aslında bana Hocam sen habire Ronaldo, sen habire Messi, sen habire Arda, sen habire TomTom Tom dedin. Ama beni görmedin diyor, görmedin diyor. Ben bu takımı çok kez kurtardım diyor. Vega. Vega, Vega, Vega. Aferin işte. Böyle mutlu. Tantonispor'un teknik traktörü Hasan Mustafa 3-1. Ben niye bu kadar seviniyorum? Daha gol atmam lazım bir süremde. Güzel. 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 Messi artık yeter. Lionel Messi! Asker selamı diyor Messi. Sonunda diyor ki hocam çakma bakma değilim ben diyor. Bir dur diyor. Bir dur ya diyor. Bir kendime geleyim diyor. Nice. İşte bakın mükemmel pas. Messi soluyla gömçülüyor topa. Ve kaleci uzanıyor ama çaresizliğe. Lionel. Messi böyle sırt arıyor bakın. Tamam devam ki. Devam ki. Tomanem. Olaydı gençler. Bak çok özledim Tomanem ya. Özledim. Özledim saçının lülesini. Özledim. Özledim kıvırcık saçlarını. Özledim. Özledim gülüşünü o gollerini özledim. Neredesin? domanem? Söyle bana. Osat yok. Messi! Hayır! 81. dakika. 81. dakika. Ver Messi'ye. Ver ara pasını. Çok güzel. Ver sen de. Çok güzel. Tekasito. Tekasito <laughs> köşeye. <laughs> Puh. Satılık Tekasito. <laughs> <laughs> tek Korona. Adı sakat bir kere. Corona diye isim olur ya. İndir oğlum. Messi alamaz ki onu. Özür diliyorum Messi. I am the king and the Mona B. Hayır, mağdapiy. Mağlile seni yes. Ne Megadon. Megadon seni. Dakikalar 89. Ya eyvah şey ya ben daha atacağım da unuttum. 2 3 2 gerideyim ben daha galibiyet. Maç bitti. Lan niye kimse yok orada? Aldım. Çok güzel Arda. Lütfen kim var? Messi. Messi. Ya adamın üstüne giden Messi. Cenaze namazında et de Çalma ya. Çalmatamıyorum Messi. Bir Solundan sağla! Dönemeyen Messi! Maç bitti Messi! Hey yavrum hey! Şuna bakın, bak bak! Bana bak, paslara bak! Gol bu gol! Niye biliyor musunuz? Anlatmayacağım niye olduğunu ya. Artık çünkü yoruldum yani. Sadece bir üzüldüğüm şey var. Peki, hiç bir şey söylemiyorum. Ayıptır. Ayıptır hocam. Ayıptır. 4-2 Adana Demirspor'a Ronaldo'lu Messi'li kadroyla Magaladeliyevi geçemedik gençler Magaladeliyevi geçemedik Gençler Jetson Fernandes. Bilal Bulut'a bu arada cevap veremedik Jetson'u alayım diyorum ya ne diyorsunuz gençler Jetson Fernandes. Ne dediniz ona 42 milyon Piyasa değeri 32 ama 42 milyon Jetson Fernandes. Alalım bence ya Kabul ettim ya Kabul ettim gençler Jetson Fernandez. Şu Dansoy'u da kabul etmek istiyorum. Stoperi de ihtiyacımız var. Biraz pahalı evet ama 25 yaşında bir güzel bir e, onu da kabul ettim. Yok hocam, Bugün... o kadar değil. O kadar değil Dün... hocam. Hocam o kadar değil. Pagalar gitti. Pagalar gitti. Bir stoperimiz geldi. Bir orta sahamız geldi. Bu arada siz transfer isteklerinizi yazın lütfen. Aa Dansoya ama Çağlar Söğüncü'ye ne oldu? Dansoy'la bir görüşme yapalım bakalım. Ya ben ama Çağlar Söğüncü'ye şey göndermiştim. Çağlar gelecekti. Anlıyorum tamam Danso. Şimdilik sözleşme süresi oyuncu 3 yıllık kabul et 3 yıl olur 3 yıl tamam oyuncum sözleşme serbest düşünmüyor tamam uygun kabul et tamam bir de 90 binde imza prim veriyorum teklif yap ne dedin teklifiniz makul biz daha çok 310 bin euro tutarında bir imza primi düşünüyoruz hayır 310 bin mi 310 bin çok 310 bin çok ne dedin hatırlamıyorum işte al buyur buradan yak yani tam 210 bin olsun ya maaş 60 bin çok değil mi bunun Oyuncun beklentilerine alınacak 60 bin hafta Tamam. Kabul. Hoş geldin Danso. Danso geldi gençler. İnşallah iyi bir transfer yapmışızdır ya. Bakalım. Stopere ihtiyacımız var çünkü. Messi ile kucaklaşıyor. Ve Ümit Özat. Bakalım Ümit Özat bakıyor. Oo, diyor. Toto da sıkıymış diyor. Tamam diyor. Bu çok çalışmış belli diyor. Güzel transfer. Güzel transfer. Nice. Gençler Arda'ya 82 milyon teklif var ya. Ne diyorsunuz? Yazın yorumlara lütfen. Arda 82 milyon. Biz şimdi hemen ileri diyelim. Ve bir sonraki maçımız Champions League'de yine Apoel'le olacak. Ve Santra dedik. Şampiyonlar Ligi. Ve işte yeni transferimiz. Kevin Danso. Gençler bu arada Çağlar'a ben e, oyun şey atamıştım. Teknik traktör. Antrenör yani. Hala onun sonucu gelmedi. Hala onun sonucu gelmedi. Onun sonucunu da bekliyorum. Onu da istiyoruz. Messi şimdi. Angar Messi. Angar Messi. Angar Messi. Çakma Messi. Angar Messi. Çinmalı Messi. Dalcio iyi güzel güzel baskı güzel baskı güzel baskı ah be çıktılar oradan dalsıyor şimdi yeniden kanada dikkat bunlar nasıl paslar ya Rabbim danso sen kimle danso kardeşim sen kimle danso diyor mes ay geç kaldım geç kaldım özür o genç traize Güzel. Şimdi verdim pası. Fergüs. Ronaldo. Ronaldo. Hocam. Ayağına vurdular. Yaşlı adamın. Alamıyoruz topu. Alamıyoruz topu ve dedik. Ama diyoruz çünkü topu. Önünde ben leykili duruyorum adamın. Önünde bakıyorlar, izliyorlar. Bakın. Baba bak. Baba bak. Danso. Ne yapıyorsun Danso? Ne yapıyorsun Danso? Messi. Messi. Bakın ne kadar zor döndürüyor Messi. Messi bunu at artık Messi. Cık. Gençler kandırıldım. Ciddi söylüyorum kandırıldım. Çin malı Messi. Ben sırf plaseleri falan var hani Messi'nin. Hani var öyle ekstra şeyleri. I am the king you wanna be. Nerede? Ya Yaa! Ayağıma mı değdi? Ronaldo! Kıskanç Ronaldo! Messi. iyi sıvıldı. Hocam içeride bir şeyler oldu. Messi. O saat yok Ronaldo gol! Basit gol! Ronaldo! Attı! Messi asist yaptı. Fileyi deldi. Fileyi gör... gördünüz mü gençler? Ken Alp'i Zor oldu fileyi deldi What Are you good bro Ronaldo süü. Fileyi <laughs> Topla değil kendiyle deldi kendiyle Ronaldo Böyle Messi işte böyle Ronaldo ne olmuş ayağı bir şekil şekil olmuş bir şey olmuş Ya bir şey söyleyeceğim o nasıl deldi fileyi ya ya bu adam nasıl bir adam Ronaldo ya diyor. Messi de Ronaldo çok iyi oldu diyor. Aslanlarım benim diyor. Kaplanlarım benim diyor. Güzel 2-1. Hadi bunu koruyalım. Toplam skor 2-1 tabii ki. Bakın 3 geldi. 3 geldi. Çünkü o momentumu aldık bir kere arkamıza. A few moments later. Eyvah yedi gol. Bak aferin. O oh, sak. Lan hayır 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 bir şey olacak. Bir şey olacak. Bir şey olacak. Dikkat. Bir şey olacak. Oh, sakmış. Ya var ya. Bu oyun insana var ya kriz geçirtir ya. Onu bitenleri izlediniz mi az önce? Bir de offside yani. Fergüs. Gördü Messi. Messi. Oradan ayağına dışıyla Messi. Çakma Messi gençler ya. Vallahi çakma Messi. Yok ya inanmıyorum ben. Bu kadar kötü olmamalı ya. Al Messi. Al Messi. Artık bunu at eşek değilsin. Bir bir Yok aga. Yok gençler yok. Yani bilen bilir. Ya bilen bilir. Messi bunları. Messi bunları. Yani bir tane gol attı ya şimdiye kadar hatırladım. Bir tane golü var yani. Bu ne ya? Al orada onu. Çok güzel pas. Attım Messi'ye. Al Messi. Artık eşek değilsin Messi. Eşek değilsin Messi'si sen. Tam, tam, Messi. Çakma çıkmalı Messi. Çakma çıkmalı. Kardeşim işte o kadar. Bunu herkes atardı. Hadi bakalım tamam geçtik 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 Hadi dakikalar daha var dakika 77 İyiyiz bu maçı almamız lazım Ama niye bu kadar zorlanıyoruz her maç biz Das verdi şimdi sayı tas baskı geldi çok güzel geldi çok, Aldım onu alamadım onu maşallah Kanattan sakın adam kaçırmayın Kanattan sakın adam kaçırmayın Sesim kısıldı yoruldu valla boğazım ağrıyor artık Marquinhos ne işi var Marquinhos'un oralarda ya Ne işi var Marquinhos'un oralarda Jete indi hayır Attım. Alkışlıyorum. Attım sonuna. 85'te attım. <ım Laser> <laughs> dikkat. Dikkat. Angara <laughs> Messi, Angara Messi, Angara Messi, Angara Messi, Angara Messi, Angara Messi, Angara Messi, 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 Hayır, Angara Ronaldo Messi, Ronaldo Messi, Ronaldo gol. Allah senin ya Ronaldo köşeye yuvarla şunu ya. Yeter ama Ronaldo'm ya. Ben yuvarla şunu köşeye kardeşim ya. Attım. Olmadı. Kim o? Kim o? Kim o? Messi. Vega. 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 Verdi pasını. Kim o? Bulut. Sen ne işin var orada Bulut? Güzel bir pas. Geçse güzeldi. Geçmedi. Bulut niye dokunmadın ona? 90 yaydı yoksa. Hayır hocam bunu yersem kırarım oyunu. Oyunu da gemperi de kırarım hocam bunu yersem. Kimse gelmedi stoper. Stoper neredesiniz? Pas verse gol adam. Hayır. Hayır. Hayır bak. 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 Ankara Angara Messi, Messi çakma Çin malı Messi sattılar bize. Şimdi Vega, Vega, Vega sokuldu. Vega gidiyor. Yürü lan Vega. Ne rol oldun lan Messi? Bir sen varsın burada gerçek. Vega, Vega at bunu. Vega at sana bunu iki saat. Yani bak gidiyorsun. Yeşil ben çalışıyorum. Yani bak gidiyorsun ayağımda. Ekstra niye dokunuş yapıyorsun? Vursa da oğlum? Ben zamanlaması timing yapıyorum burada. Timing. Çakma Messi. O saat yok. At bunu Ronaldo. Please Ronaldo. Böyle senin eldivenlerin var ya böyle, böyle, böyle şeyle sarımsak döveceğiyle bele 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 dövmek istiyorum. Messi, Ronaldo. Sen de artık ne yapacaksan yap Ronaldo. Hadi. Kim o? Kim o? Vega. Vega. Vega! Vega iniyor. Vega iniyor. Vega iniyor. Ronaldo musun? Ronaldo iniyor musun mübarek? Messi'ler Ronaldo, Ronaldo diyor. Hocam diyor sen diyor beni diyor vallahi sallamıyorum diyor. Ben diyor çok kaliteli bir oyuncuyum diyor. Vega. Vega. Ya nasıl bir trivela. Nasıl bir trivela o Vega. 26 metreden lamba basıyor Örümcek ağlarını oradan temizliyor. Vega. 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 Görünmeyen kahraman Vega. Güzel. Güzel hadi savunalım. Bu maç nasıl uzatmaya gider aga zaten ya. Çöp Messi. Vallahi satsak da yerine adam alsak onu ya. Ne diyorsunuz gençler? Messi out. Başka istediğiniz bir isim varsa in. Mbappe olur, Haaland olur. Ne bileyim yazın. Attım yani örnek. Looking for the overlap. Alba inside. It's Messi. Messi! yapıyor Messi kapak. Kapak yaptı kapak. Hop! Zarar verme kulüp malına. Messi, Lionel, Messi. Messi, Messi. Ama yine de çakma Messi söyleyeyim <laughs> yani. Benim Messi'den beklettim bu değil. Bu ne? Atar, atar, at. atılır yani bu. Messi, tribele yapıyor. Lambayı basıyor Messi güzel. Koca videoda iki tane Messi golü var. Koca videoda. İşte bu diyor Messi diyor. Ben hep sana güvendim diyor, inandım diyor. Çok şu genişlem diyor. Peki, peki. Bitir hocam, bitir ayıp olacak. Ayıp olacak hocam ayıp olacak 5-3 5-3 güzel Toplam skorda 5-3 Bu maçı 4-3 almayı başarıyoruz Ve işte teknik direktör Hasan Mustan Rakibini tebrik ediyor Rakibi çok üzgün tabii ki Rakip de Tomani miydi neydi Gençler Şişt. Güzel ama özledim Özledim Tomani Saçlarını özledim Özledim Tomani Gollerini özledim Ah be Tomanem İşte Messi çakma Messi ilerle dedik ve diğer maçta bu şekildeymiş. Uzatmalarda yine Panathinaikos almış. Panathinaikos da biliyorsunuz Fatih Terim'in takımı. Bir ileri diyelim. Şimdi şu Çağlar'ın durumu ne ona bir bakacağız. Bir dakika. Oo 300 bin euro gelmiş. Güzel. Arda Güler gençler yazın yorumlara. Arda için ne düşünüyorsunuz yazın. Mutsuzmuş Bonucci. %100 formda hissetmiyormuş. Dinlenmeye ihtiyacı. Ancak beni oynatmaya devam ettiğiniz diyor. Ay. Son zamanlarda kendimi iyisi umarım. Ha Oynatırsınız. Tabii ki oynatırım ya. Gençler Çağlar'la görüşme devam ediyor. Fernandez olmadı. O iş olmadı. Transfer isteklerinizi yazın lütfen. Ve dediğim gibi Arda'ya gelen teklif 82 milyon 200. Ne düşünüyorsunuz? Onu satarsak yerine kimi alırız? Lütfen yorumlara yazın olması çok çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.